Diğer ekmekleri nereye koydular?
Diğerlerini aşağı götürdüm ya. Şimdi burada şey
Şunları ayarlasak şimdi yavaştan.
Ne? Daha bir şey hazır yok ki. Bunlar hayvan iki dakika.
Evet, şey ha, peynirle zeytin var ha.
Abi.
Çekiyor mu? Başladım.
Ayakkabı olsaydı bana yetemez.
Bu muydu, bu muydu saydıracağım? Yavrum benim yirmi beş hadi bakayım.
Beş verirsin ha. Ha bunlara artık seyirci oturur Fatih. Bura bayır ya.
Milli kaptan dersin mi? Yeter.
Hep havadan vurmuyor ama yerden vurmuyor. Bu adam havadan yemez.
Çekiyorum. Siz oynayın, ben sizi çekiyorum. Tamam mı? Cemil abi. Evet sayın seyirciler. Topun başında Alparslan. Vuruyor ve out. Gol mü lan? Atan bir, karşılayan sıfır. <laughs>
Tamam, yerden vur biraz. Hayır. Onu, onu ben çıkarırım işte. Ben geçeyim kaleye de gör.
İkilemde kaldı. Yere yatacaktın mı? Tamam hadi iki de iki.
İkide iki. Ulan oğlum.
Yap abi hadi. Kaleci kurtarıyor sayın seyirciler.
Ver bakayım ver.
Milli forvet topu çıkartıyor sayın seyirciler. Evet, topu Alparslan dikti. İkinci penaltı için geldi sayın seyirciler. Dakika seksen sekiz. Kritik bir şut. İnanılmaz bir kurtarış. İnanılmaz bir kurtarış. Olmaz böyle bir forvet. Alparslan, Alparslan E grubunun gururu. Alparslan vuruyor ve işte inanılmaz bir şut daha. İkisi sanki sayın seyirciler.
Saymam ben. Beşte beş yaptım bunu.
Alparslan saymam diyor, ağlıyor sayın seyirciler. Topu aldı geliyor. İnanılmaz bir şut daha çekecekmiş gibi geliyor sayın seyirciler. Cemil abi merhaba. <laughs> Evet, Alparslan topu dikti. Kalecimiz dikkatli ve gol. İnanılmaz bir gol. Sanki Sergen Yalçın sayın seyirciler. <laughs>
Vuruş yerinde kaybettiriyor bak.
Evet, Alparslan topu dikti. İnanılmaz, inanılmaz bir gerilme. Alparslan topu geri çekti sayın seyirciler. Saymadı hakem.
Son atış sayın seyirciler.
Hayır hayır dört. Bu beşinci.
Evet, evet. Alparslan vuruyor ve kaleci yine çıkartıyor. Bıyığına kurban kaleci. Kalecimiz de Kara Murat. Milli forvet Kara Murat çekiyor ve gol. Kamera bile çekemedi sayın seyirciler. Kamera bile çekemedi. Golün sahibi Murat. Milli forvet. Milli forvet Murat ilk golü atıyor sayın seyirciler. Evet, evet Murat topu dikti. İnanılmaz gerildi. Şut ve kaleci inanılmaz çıkartıyor. İnanılmaz çıkartıyor. Bağırmayın sayın seyirciler. <laughs>
Ayak içini biliyorum. Vurduğumu.
Evet, evet geliyor. Şut ve gol. Kamera bile çekemiyor. Yavaş çekin sayın seyirciler. <laughs> Evet ve ve inanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol yiyor Alparslan. Kamera sil şunu, sil, sil. Kaleci utancından kaleye geçemiyor. İşte milli forvet Murat. E grubunun forveti. Gerildi, gerildi. Şut ve gol. İnanılmaz bir gol. Milli futbolcu Cemil Turan. Cemil Turan ve gol.
Adam bunun ayakkabısını çek, ayakkabısını yavrum.
Cemil Turan kundurayla doksana çakıyor.
Adam kundurayla atıyor bunu, kundurayla.
doksanın alt tarafı.
Ayağında kundura var adamın.
Evet, Cemil Turan topu dikti sayın seyirciler. Evet, çok gerildin Cemil abi. Evet. Şut! İnanılmaz bir şut sayın seyirciler.
Cemil de geçecek zaten kaleye.
Nerede karavana ya?
Elle tut, elle, el.
Ulan koş koş ulan.
Ha? Ya kafayı boş ver, benim kafam yok. Evet, şimdi e, Fatih ve Alparslan'ın atışmasını görüyoruz. Evet, Fatih topun başında. Alparslan dikkatli. Top out'a gitti.
Kaç tane çekeceğiz?
Beş atıştan canım benim.
Koş koş koş. Kamerayı kapat da koş.
Bacak arası mı gitti ya? Tekrar geriye almak mümkün olsa keşke. Değil mi? Evet, Fatih topun karşısında. Evet, Alparslan'ın Alparslan'ın bittiği anlar. Alparslan bitti. üçte iki. Alparslan gayet üzgün. Bitmiş durumda. Evet, yapacak bir şey yok diyor.
Evet, Fatih topun karşısında vuruyor ve Alparslan'ın tutacağı tutuyor. Evet, Alparslan'ın tutacağı tutuyor. Bakıyoruz, acaba Fatih'in bittiği an mıdır bu? Alparslan'ın doğduğu an mıdır? Evet, evet, evet. Evet, Fatih topun karşısına geriliyor, geliyor, geliyor, geliyor. Alparslan kalesine dikkatli. Ve yandan gol mü acaba diyoruz. Evet, ee, beşte üç Fatih. beşte üç. beşteyi saymıyorsun. Tamam Alparslan. Sıra sende, hadi bakayım. Evet, sıra Alparslan'da. Alparslan topun karşısında vuruyor ve Fatih kaleye alışıyor gibi. Alparslan kaleye alıştırıyor. beşte beşte birde bir, sıfır, ikide sıfır. Fatih şov yapıyor. Şov yapıyor. Çünkü Alparslan bitmişti önceki vuruşlarında. Evet. Cemil de diyor ki boş kabakmışsın diyor. Evet, evet, evet. Evet. Kaleciyi alıştırıyor Alparslan. üçte sıfır. Evet. Ne? Fatih sıra bana gelecek ondan sonra yavrum. Evet, Alparslan topun karşısında geriliyor. Fatih ve direkten dışarıya. Evet, tüh dedi Alparslan, çok üzgün ve şimdi maçı kaybediyor ve Cemil Turan, Cemil Güler yani topun karşısında ayağında kundura şarkısını çala çala. Evet, evet, evet. Zaten bu beklenirdi. Karaburun. Karaburun Cemil. Karaburun Cemil vurunca böyle oluyor tabii. Evet. Fatih hep atar ama Cemil atamaz. Neden acaba? Evet, Fatih diyor ki at da bir tane uçalım Cemil. Evet, vuruyor. Uçuyor ama Fatih değil. Top uçuyor. Top uçuyor. Evet. Evet. Şimdi <laughs> evet. <laughs> Evet, evet. Uçuyor ama Cemil yerlerde sürünüyor, yuvarlanıyor. Top havada uçuyor. Fatih de kilolarından bir gram da olsa indiriyor sanırım. Evet. Alparslan atıyor, Fatih tutuyor. Alparslan atmasın bence.
Şeyin öyle bir pası vardı ha. Ronaldinho.
Evet, Cemil topun karşısında çaprazdan atacak. Düzden atmayı başardı, çaprazdan atmayı başaracaktı ama başaramadı. Bitti sanırım değil mi Fatih? Bitti değil mi? Tamam, bitti bitti, sıra bana geldi. Hadi bakayım. Evet, son atışını Cemil, kaleyi boş gördü Cemil, vuruyor ve Fatih şov yapıyor. Oyun bitmiştir, tamam.
Evet, şu anda çekiyorum. Kara Murat topun başında. Kalede Fa- Fatih Terzi.
Biri elli beş numara Samsun, diğeri yirmi beş Erzurum. Son rakamları ikisinin de beş. yirmi beş elli beş. yirmi beş elli beş. yirmi beş Erzurum, elli beş Samsun. Arka taraftan biri geliyor. Kırmızı, bordo mavi gömlekli Cemil Usta. C- Necmi Perekli burada. Murat abi ikinci penaltıyı atmak üzere. Kalede Fatih abi. Murat abi vurdu ve gol oldu. Harika bir gol attı.
Ellerinin arasında geçti.
Cristiano Ronaldo fari bir gol.
Bir de saymak gerekiyordu da.
Cristiano Ronaldo aratmayacak bir gol attı. Fatih abi çuvallıyor. Neden acaba? Neden acaba? Önemli değil. <laughs> Ohohoho! Murat abi harika bir görüntüler. Şımarma Murat abi, hemen olmuyor böyle bak.
Şımarmak değil. Skorlar söylüyorum ben.
Cemil Usta'nın öyle bir top atışı var ki. Cemil Usta da Recep Recep'i aratmayacak. Takoz Recep gibi. <laughs> o, o şekil durma Murat abi bir de.
Abi ayıp oluyor. Yani milyonlar izliyor.
Evet. Kaleci gene çıkaramadı. Bu nasıl iş ya?
Dörtte
Bu, bu kaleci bize geldi mi çıkarıyor? Murat abiden bilerek mi yiyor acaba? <laughs> Para mı aldın kaleci? Rüşvet aldıysan söyle kaleci.
Abi kaleci alıştırmıyoruz ki. Kale, kaleci Alparslan alıştırıyor.
Murat abi topun başına geliyor, beşte dört.
Böyle çalışıyor değil mi abi? Hadi şimdi Fatih geç.
Bastım. Devam et. Onda kalecilik var ya.
Gene girmedi be.
Harika bir top çıkarış. Estantane yaratıyor burada Murat, Kara Murat. Kara Murat Fatih'in fedaisi. <laughs>
Oğlum adam gibi ortadan vur lan. Adam gibi ortadan vur. Şunlar çekilsin yerine.
Kara Murat Ecevit'e karşı. Ecevit vurdukça Kara Murat çıkarıyor. <laughs>
Ya burada vurulmuyor ki ya.
Ya bırak sen de ya.
Üçte sıfır adam he. Sonra yeniliyor.
Bu kadar gönderdim ya kundurayla.
Ha ha. Burada da hızlı gidiyor. Dışarı. Dörtte sıfır.
Abi top top şey ya, hafif.
Adamın sıfır yapamaması. Atacağım atacağım. Ama bunu görünce anlar ya. Tak tak.
Fatih abi sen ters ayaksın abi. Nasıl yapıyorsun bu işi ya?
Abi.
Burayı çek amirim. Tribünlerden çek burayı.
Onlar da bilmiyormuş ya.
Yapma ya. Ne geliyor?
Bir dakika beyler, bunları çekeyim ondan sonra vur. Fatih abi. Çek. <laughs>
Oğlum. Murat voleybol topu yok muydu lan?
Abi voleybol gibi zaten. Çok hafif.
Hafif bu, hafif. Doğru diyor abi. Gel abi.
Ya bir maç yaparız ya.
Japon kalesi oynuyor bak, hazır vurmuşlar buraya.
Ya ne yoruldun? Alparslan ne dersin?
Olur. Olur.
Hayır, hayır.
Vallahi.
Boş, boş.
Çizdim oyunu batakta.
Yapma ya.
Oradan ne bileyim. Ama çizdiğime de olmuyordu.
Görevleri paylaştınız.
Ya.
Görevleri paylaştınız.
Akşama kadar sponsorlar onlar işte.
Amirim gel amirim.
Hep de hep de
Böyle kamerayı da tribüne getirebilirsin. Şey, hayır ayaklar getirirsen sen de zahmet etmezsin böyle.
bayır aşağı, bayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni, Necdet abi geliyor. <laughs>
Oğlum kameraya çekiyorsun yavrum.
Tamam abi.
Hadi be anam yapma. Milyonlar izleyecek bunu.
Bir şey olmaz be abi.
YouTube'da yüklenecek bunlar.
Kötü bir şey demedim mi ya?
Ama yapma.
Gayet çok güzel laflar sarf ediyorum.
Bak amirimi çek orada.
O çok uzak kalıyor ya. İsmet abi az yakın. <laughs>
Ya adam
Hadi adam paylaşalım ya. Nasıl yapalım? iki, dört, beş, altı, yedi.
Minyatür kale oynayabiliriz.
Ha?
Minyatür kale.
iki, dört, beş, altı, yedi.
Minyatür kale oynarız. Kaleci olmayacak.
Tamam oğlum şimdi şey, bunları çek.
Tamam kapat.